Günaydın arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün hava böyle çok güzel, gerçekten güzel, harika bir güneş var. Şöyle göstereyim size balkonu. Ee, harika, muhteşem bir e, güneş var. Bu havalarda herhalde ki son demler. E, hava durumunda çünkü hep şey söylüyor, soğuk havaların geleceğini tekrardan söylüyor. Ben de soğuk havalar gelmeden dedim size bir video çekeyim. E, bu benim arkadaşlar mini belim. Çok harika renklendi. Bakın. Çok güzel oldu. Hatta burada renk nasıl gözüküyor bilmiyorum ama size şöyle şu tarafa çekerek göstermek istiyorum. Mini belimi. Yani güneş ışık fark ediyor çünkü. Bakın. Muhteşem bir renk aldım. Ama bu güzel kız ne hikmetse bitlendi arkadaşlar. Ee, diğerlerinde yok da bunda bir bitlenme mevcut. Bu zaten çok e, bitlenen bir tür arkadaşlar. Buna çok dikkat edin mini beliniz varsa. Çünkü e, sürekli bitlenebiliyor. Hatta şurada şu anda bit var yani. O biti almam lazım. E, ben şey yapıyorum. İlaç kullanamıyorum kızımdan dolayı. Çünkü kızım sürekli balkona girip çıktığı için korkuyorum. İlaç kullanamıyorum ama e, kolonyayla böyle kulak çubuklarıyla şöyle göstereyim size. Kolonya sıkıp e, bu pislikleri temizliyorum. Bakın şurada görüyor musunuz? Bit, bildiğiniz kocaman bir bit var. E, kulak çubuğuyla temizliyorum. O şekilde müdahale edebiliyorum sadece. Dediğim gibi kızım olduğu için hani e, çok ilaç falan kullanamıyorum. E, ondan dolayı da kendi yöntemlerimle çözmeye çalışıyorum. E, bu Gibliflora. E, Gibliflora arkadaşlar baktım hani bunlarda bir bitlenme bir şey yok. Yani bunların durumu gayet iyi. E, bunun çok güzel renklendi böyle burada. Gerçekten harika renklendi. Çok da güzel büyüyor yani maşallah subhanallah. Şu Abundant Rose. <clears throat> Bu zaten çok güzel bir tür. Gerçekten hayran kaldığım türlerden bir tanesi. Böyle patlıcan mor renginde. Ee, size tavsiye ederim. Harika bir tür. Çok da güzel büyüyor yani. Şurada Siyon'um var. Bu en son aldığım cluster Siyon'dan. E, bu da yeni yeni toparlanmaya başladı. Purple Rose. Normalde mosmor olan bir tür arkadaşlar. Ama bu daha yeni köklenme aşamasında olduğu için hani çok renklenemedi. Ama harika bir tür normalde. Hem droplu hem böyle gül formunda hem de çok güzel renklenen bir tür bu. E, bu benim Luella Variegatem. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Ama bunun rengini tam göstermem lazım size.
Şöyle güneşin güzel vurduğu bir tarafa geçeyim. Hemen size rengini yansıtmaya çalışayım bunun. O kadar güzel bir rengi var ki. Bakın. Çok güzel bir rengi var. Kıpkırmızı oldu. Yani harika bir form aldı diyebiliriz. Şöyle göstereyim yine. Bunun rengi çok güzel oldu. Yani olması gereken renge ulaştı bu diyebiliriz. Aralarda sular kalmış. Ee, şöyle bir türüm var. Mosmor. İsmini bilmediğim, e, S P diye aldığım türlerden. Ama renklenmesi çok güzel arkadaşlar. Yazın nasıl olur durumu bilmiyorum. Bakacağız ama kendi çok hoş yani. Rengi falan muhteşem bir türlerden. Şurada Silk Veil'ım var. Silk Veil'ım da çok güzel. Gerçekten muhteşem. Böyle rengi falan, formu. Şu Neon Light'ım arkadaşlar. Bunlar yeni yeni toparlanmaya başladığı için tabii. Ee, Enfant'ım çok yaprak döktü. Ee, bilmiyorum hani bebek falan yapar mı ama rengi yine çok güzel. Yeni yeni dediğim gibi toparlıyorlar. Bu Gilam arkadaşlar. Gila da efsane bir tür. Gerçekten çok sevdiğim türlerden. Şurada bir para ağacım var. Böyle verigate. Muhteşem e, bir para ağacı bu. Ee, şurada pikrozum var. Pikroz çok sevdiğim tür. Şöyle göstereyim. Bir saksı dolusu dedim pikrozum olsun ve bütün pikrozları bu saksıya topladım. Daha da güzel olacak inşallah. Bu en son aldığım Glass Bowl. Pes pembe bir tür böyle. Ee, missus Richard'a benziyor ama Richard değil. Richard'ın daha kabası, böyle daha büyüklüsü. Bir köklenme mevcut değil şu anda. Su vermedim o yüzden. Bakalım köklenme başlasın. Sulayacağız inşallah. Clavatum saksım aynı, çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Güzel güzel büyüyor. Arada baldilerim var. Onlar da güzel güzel büyüyorlar. Ee, bu saksıda her şey yolunda. Ee, gayet güzel. Her şey ilerliyor diyebiliriz. Burada yine aranjmanlarım var. Şurada pendensim var. Pendensim çok fazla yaprak döktü susuz kaldığı için. Ama toparlayacaktır. E, şimdilik böyle güzel güzel büyüyor yani. E, benim pendensimin formu çok güzel oluyor, böyle kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Hay. Evet arkadaşlar, Aeonium Green Rose. E, bu formu muhteşem oldu gerçekten. Ben bunun ortasını oydum arkadaşlar, bu Aeonium'um daha çok böyle bebekli olsun diye. Ve işe de yaradı. Bu sene çok güzel bir form aldı. Diğer Aeonium'larımı da oydum bu şekilde. Burada bir para ağacım var arkadaşlar. Böyle minik yapraklı tatlış bir tatlış bir para ağacım var. Çok güzel. Bu şirek kulağım. Bu da böyle biraz renklenmiş. Bakın. Bu iri yapraklı olan.
E, neydi? Crassula Gollum ismi bunun. E, bu böyle biraz daha iri yapraklı oluyor arkadaşlar diğerine göre. Bakın size ne göstereceğim. Buna ben yaprak atmıştım yere düşünce. Yapraktan bakın bebek vermiş, görüyor musunuz? Yani bu bütün türler demek ki yapraktan oluyor. E, bu da yine oldu. Çok güzel. Bunun formuna bayılıyorum. Böyle ağaç gövdeli. Bakın. Tam istediğim form bu işte. Para ağaçlarında böyle bir ağaç gövde ve krasula. Bu benim ilk türlerimden. İki, en az iki yılı var yani. En az iki yılı var. Bakın güzeller güzeli palmeri. Çiçek açtı arkadaşlar palmerim. Çok güzel oldu ya. Ben bu türe bayılıyorum ya. Çok güzel. Çok da güzel çoğalıyor. Sizi yormuyor arkadaşlar bu tür. Böyle güzel muhteşem sarı sarı çiçekler açıyor. Hani ne diyeyim size? Bir palmeriniz olsun. Kesinlikle olsun. Sukulent seviyorsanız, bakıyorsanız ve çiçekleri seviyorsanız, benim gibi çiçek açanları da seviyorsanız palmeriniz kesinlikle olsun yani. Ee, harika çiçekleri var ve her yıl mutlaka açıyor arkadaşlar. Bu zamanlarda çok güzel çiçekler açıyor. Pulvinatam çok güzel, çok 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 güzel oldu arkadaşlar. Bakın bunun saksısını değiştirmiştim. İyi ki değiştirmişim. Böyle bir kıpkırmızı oldu. Ben de bunun kocaman olmasını çok çok istiyorum. Gönülden <laughs> istiyorum yani. Bakalım göreceğiz büyümesini, gelişimini hep birlikte göreceğiz sizlerle. Şu sevda ağacım arkadaşlar benim. Formu yine çok güzel, çok sevdiğim. Böyle artık bonsai formunu aldı böyle. Çok güzel oldu. Bu da çok güzel renkleniyor biliyorsunuz ki. Bu benim Bu da benim arkadaşlar Aeonium florensis dediğimiz. E, bu da çok güzel renkleniyor aslında. Şu anda çok renkli değil ama harika bir tür. Çok dayanıklı bir Aeonium türü. Bunu da saksısını bir değiştireyim dedim. Bakalım, hiç büyümüyor çünkü çok e, şey büyüyor, yavaş büyüyor. Herhalde ki saksısında bir problem var diye saksısını değiştirdim. Ee, burada kıvırcık para ağacım var. Böyle o da çok güzel, yaprak kenarları kıpkırmızı oldu, renklendi. Bunun dibinde de böyle pıtırcıklarım var. Bakın. Bu pıtırcıkları da çok seviyorum. Böyle güzel güzel büyüyorlar. Burada yeni aldıklarım var. Şu Zuanka arkadaşlar. Yeni aldığım tür Zuanka'ydı. Böyle bir tür güzellik. Ee, şurada bunun ismini unuttum. Bu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Böyle pes pembe. Şu Maple'ydi. Şu da isimsiz S P ama renklenmesini görüyorsunuz. Şu Agavoides türlerinden. Bu da Dark Knight. Bu da çok güzel bir tür, böyle muhteşem renkleri var. Şu da arkadaşlar Pink Lady'ydi. Ama ben bu türü çok sevdim gerçekten. E, köklenmesini bekliyorum ama kök belirtisi şu anda yok. Bir sürü yavrusu var oysa. Yavru çok güzel yavru yapan bir tür olsa gerek. Devam edelim.
Şöyle bir kendime Lola saksısı yaptım. Lola çünkü çok güzel bir tür. Ben çok seviyorum Lolaları. Bütün Lolaları buraya birik topladım. Yani çok güzel oldu diyebiliriz. Ee, harika oldu. Şurada Blue Minimalarım var. İki tane. Tatlış tatlış bakın. Çok tatlı bir tür. E, verigatesi bu. Blue Minima Verigate. E, bu da siyonlarım arkadaşlar. Şurada e, ametistlerim var. Bubblegum. Bakın yavruları görüyor musunuz, bebekleri? E, ve bütün yapraklar neredeyse bebek yapmış. Attığım bütün bubblegum yaprakları bebek yapmış. Çok da güzel büyüyorlar. Büyüsünler bakalım diyoruz. E, şurada Grenovia'larım var. Grenovia'lar da artık kendi açılmaya başladı. Açmaya başladılar. Bu biliyorsunuz ki bu türler şöyle her yerinden bakın bebekler gelmeye başlamış. Bebek yaparak büyüyen, açılan bir tür. Ben Grenovia'ları da çok seviyorum gerçekten. Şu Rainbow Candy çeliklerim. Henüz bir köklenme yok. Bunlar bekliyorum köklensin. Hemen dikeceğim köklenirse. Şu Blue Elf saksım arkadaşlar. Blue Elf'lerim her şey yolunda görünüyor. Yani bir sıkıntı görünmüyor şu anda. E, köklenmeler gerçekleşti. Her şey yolunda, bakalım. Gelişimlerini hep birlikte göreceğiz. Tabii çok yeni bir saksı bunlar. Şurada Low Senkim var. O da bol bebek yapmış. Yani gerçekten çok bebek yapan bir tür. Şu Pansy, Echeveria Pansy. Bunun da formu çok güzel. Yaprak simetrisi çok güzel. Şurada beş full dediğim Pink Ruby, beş full dediğim türler var. Bu tür çok güzel renkleniyor arkadaşlar. Gerçekten hani tavsiye ettiğim türlerden birisi. Krasula, Şirekula, Gollum. Neydi? Auricula pardon. <laughs> Auricula bu. Benim aurikulam çok güzel, kıpkırmızı. Bunu da saksısını değiştirdim. Daha büyük, daha güzel bir saksıya aldım. Bu anterisim. Anterisi olmayan kalmasın. Yani çok harika bir tür. White Lover yine muhteşem bir tür. Şu yaprakların rengine bakar mısınız? Şu kız kır... Bu böyle pudralı türlerden ama kenarları şu şekilde renkleniyor arkadaşlar. Yaprak kenarları da. Böyle göstereyim size. Pudraları falan efsane, dehşet dehşet çok güzel. Buradan devam edeyim. Burada bir pandam var. Verigate. Şeden Kerim var. Şeden Kerim bir türlü bebek yapamadı. Yani bir bebek yapsa da bir sevinsem yani. Şu kaz ciğeri dediğim tür. Şunun kanlanmasına bakar mısınız? Çok güzel. Goose Liver. Arkadaşlar bakın, bunlar da benim yapraktan kendi bebeklerim. Bu yaprağın işi bitmiş artık. Bebek toprağa tutunmuş. Burada iki tane bebişi var. Bu da çelik aldığımdan. Şurada da yine bir yaprak bebiş yapmış. Ee, böyle bir saksı oluşturmayı hedefliyorum. Şurada bir yaprağım daha var bundan. Hatta iki yaprak daha var. Bunların hepsine en son bir saksı yapacağım. Birleştireceğim inşallah.
Şurada e, bu da işte Joy Variegate diye aldığım tür. Bakın her yeri bebek dolu. Şöyle göstereyim size. Bakalım bu da büyüyor. Bir sıkıntı yok şu anda, büyüsün. Ay taşım var. Şurada Yellow Humbert'lar var. Şu tepiçeliği almıştım. Ee, oradan bir sürü bebek verdi. Şu tombiklerimi çok seviyorum. Hastasıyım. Şurada Fanfare var arkadaşlar. Veridiye'nin bakın ortadan görüyorsunuz. Bir sürü bebekleri var. Şurada bir Agovaidis'im var. Albertlerim görüyorsunuz yine muhteşem. Çok güzeller, büyüyorlar. Harika yani. Lovely Rose'larım. Lovely Rose'larım bu kare saksı dolsun istiyorum. Bir sürü yaprak attım yine. İnşallah dolup taşar. Devam edelim. Şurada Dondo var. Şuradan bir yavru yapmış sanırım ya da çiçek dalı bilmiyorum ama Dondo da çok güzel türdür. Little Fairy'min ortasını oydum. <clears throat> Bakalım göreceğiz. Bir tanesini riske attım arkadaşlar. Göbeğini oydum ki bol bebek yapsın. Dallı bir bebek olsun istedim. Şurada e, Irish Buket ismi. E, Sevda Ağacı'nın farklı bir türü var arkadaşlar. Ondan e, onlar da büyüyorlar. Şu Raindrop kıpkırmızı olan türü bu. Droplar da orada var zaten. Bu yazın ekleniyor arkadaşlar. Bu soğukta değil de yazın eklenen tür. Frost Flower e, ismi. Özel tür bu. Şuradan da bebek mi yapmış, bir şey yapmış. Bu şu an yemyeşil ama yazın çok güzel oluyor. Böyle toz pembe, uçuk pembe oluyor. Şurada bir Peach Pride'ım var. Aqualislerim arkadaşlar. Aqualislerim çok güzel. İnanılmaz güzel. Çok tatlı böyle renkleri var ya, o kadar güzel ki. Çok seviyorum bunu. Buket gibi gerçekten. Yani böyle e, gelin buketi gibi. Rengi harika. E, şurada diğer özel türlerim var. Bunlar köklendi artık. Şurada Clavatum'un varigatesi var. Bu saksım köklenmedi. Şurada Pink Spot'um var. Onslow Sugar var. E, Summer Beauty var. Orbiculata variegatam var. Bunlar tam köklenmediği için henüz sulamadım bunları. Rainbow, mutsuz Rainbow'um arkadaşlar. Niyedir bilinmez ama bir mutsuz yani. Yaprak çok kuruttu. Bilmiyorum artık normal mi? Bakacağız. Siyon bebeklerime bakın. Çok güzel oldular ya. Dehşet güzel oldular. Şunlara bakar mısınız? Yerim sizi. Çok güzeller. Ee, devam ediyorum şuradan. Bakın benim e, Hot Pink saksıma bir sürü bebek var. İstiyorum dolu dolu bir saksım olsun. Olacak inşallah. Bakın yaprak atmıştım iki üç ay önce, yeni yapraklar. Onlar da bebek yapmışlar. Bakın her yerden. Bu da annemiz.
Yani çok güzel ya. Yavrularıyla büyüyor böyle. Bu bir saksı dolacak inşallah. Gloriam arkadaşlar. Şu Elegance Raspberry'm böyle bebek yaparak büyüyor. Büyüsün. Acelemiz yok. Bu da e, özel bu sene aldığım İtallerden Cantolog ama güzel bir tür. Bakalım göreceğiz gelişimini falan nasıl olacak. Süper boomlarım çok güzelleşti. İnanılmaz güzelleşti. Yani harika oldu. Şurada iki tane bebişimiz var. Şurada bir tane var. Ve Siyon saksım. Arkadaşlar çok seviyorum Siyonları ya. Çok seviyorum yani gerçekten en sevdiğim türlerden bir tanesi. Ve bu saksımı çok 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 beğeniyorum. Ee, harika bir saksım. Bir sürü Siyonum var benim zaten. Ama bu saksım benim gözümü gönlümü doyuruyor gerçekten. Purple Delight saksım da büyümeye başladı. Ben böyle saksılarca e, sevdiğim için bakın çok güzel bir görüntü değil mi? E, bu arada videoyu çok erken saatte çekiyorum arkadaşlar, sabah saatinde. Çünkü ben öğleden sonra kızım uyuyor. Genelde kızımı bekliyorum. E, kızım uyuduğunda da güneş bu tarafa çok vuruyor ve çok güneşli oluyor çekim. Sevmiyorum görüntüyü. Size tam renkleri gösteremiyorum. E, şu an eşim ilgileniyor. Bugün pazar günü tatil. Ben de dedim ki sabah gideyim güzel bir video çekeyim. Hani normalde çekiyorum ama hiç beğenmiyorum çektiğim videoları. O da tamam git çek dedi. Öyle. Burada Rainbow var. Beyonce Rainbow. Çok güzel arkadaşlar bir tür. Bakın şu saksım karışık. Burada kromalar var. Pulvinata var. Şöyle bir siyonum var. Ee, bu da Minimo Blue. Bakın. Şu kafalara bir bakın ya. Allah'ım şu görüntü yani çok hoş gerçekten. E, Ramilet'ten ramak kaldı. Çiçeklerini açacak inşallah. Güzelliğim benim. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Ramilette kesinlikle alın yani. Şurada bakın bebekleri görüyor musunuz? Çok dolu dolu bebekleri var. Ee, şurada şu kesin Funny arkadaşlar. Buna ikna eminim yani. İki kafalı bir fanim var şurada. Ee, ben oraya muhtemelen yaprak attım ve yaprak büyümüş şu anda. Ee, Fabiolam da çiçekte arkadaşlar. E, Funny bebeklerim var. Bakalım büyüsünler. İsteyeni çok satışa koyacağım onları. Şu Multicaulis Gymno çok güzel bir tür. Bu böyle dallanan bir tür. Ağaç formu alan bir tür. Ee, benimki üç kafalı. Çok harika bir tür. Bunu da çok seviyorum. Gerçekten e, iyi ki almışım dediklerimden. Linguas'ım. Linguas en sevdiğim urlu diyebilirim. Çok tatlı yani formu falan her şeyi çok güzel. Ee, sevdiğim bir tür Linguas'ta.
Devam edelim. Şurada mendozalarım var. Benim mendozalarım çok tombik oldu. Çok tatlış pembe oldular arkadaşlar. Böyle ne kadar yansıyor bilmiyorum ama muhteşem oldular. Şu Lilacinam. E, Lilacina pink bu. Pes pembe oluyor. Yazın çok güzel oluyor. Bakın Lotus Flower formuna bayıldıklarımdan. Çok güzel bu da. Şurada baby finger'larım var. Baby finger da artık kocaman olma yolunda. E, şu dallı gövdeyi ben çok seviyorum sukulentlerde. Şu ağaç odunsu gövdeyi. Öyle olduğunda daha mutlu oluyorum yani. E, ve sukulent daha dayanıklı oluyor diye düşünüyorum kendimce. E, bu da o yolda ilerliyor çok şükür. Bakın benim Noble'ım. Ne güzel. Bunların rengi işte öğlen çekiminde yansımıyor tam ama bakın bu taraf çok güneş alamamış sanırsam ama bu taraf dehşet güzel olmuş. Şöyle göstereceğim size elime alıp. Ya yerim seni. Nasıl güzelleşmiş maşallah subhanallah. Çok güzel olmuş. Çok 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 güzel. Şurada Allen'larım var. Allen'larım da çok tombalak, çok tatlış. Büyüyorlar güzel güzel. Arzelerim. Arzelerim arkadaşlar bakın. Çilli ve pembe oluyor arzeler. Hmm, devam ediyorum arkadaşlar. Şu Aqualis, şey Aqualis diyorum. Aquamarine Agovilis'im. Çok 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 güzel. Şurada Sangam var. Ve burada da şöyle bir türüm var bakın. Luella Variegatem arkadaşlar muhteşem. Luella Variegatem arkadaşlar kesinlikle tepe çeliği alın ve sonucu görün. Çok harika. Böyle gül demeti gibi oldu. Ve çok sevdiğim güzellik Funny. Echeveria Funny arkadaşlar. Bu Funny ismiyle aldım satıcıdan. Ve ben bunu hobi seram, e, hobi bahçem Serap Hanım'da da satışını gördüm. O da Funny diye sattı. Yani bunun adı Funny. Aha, başka ismi mutlaka vardır. Ee, bana çok mesaj atanlar olmuş. İşte Salsa Verde gibi, işte başka türler ama bu onlardan değil arkadaşlar. Bu çok farklı bir eçe. Yaprak yapısı bu şekilde. Hiçbir şekilde tüylü bir yaprak yapısı yok. Ee, ve harika bir rengi var. Yani kıpkırmızı oluyor. Çok güzel oluyor. Böyle bir form. Gilva'nın e, kıpkırmızı olacak olanı ama bu renklenmedi arkadaşlar. Ben de bu sene çok fazla. Baranbolt. Bu çok güzel renklendi mesela. Kıpkırmızı oldu. Görüyorsunuz zaten. Her tür renklenmiyor işte. Bazı türler çok zor renkleniyor. Şu Snow Bunny Yumuk yumuk, çok tatlı. Bunun saksısını değiştireceğim ama. Snow Bunny'yi. Şu Laui sıfır yirmi altıyı. Bu da çok harika bir tür çünkü. E, Laulensis saksımı değiştireceğim bunları. Şunu. E, Leonora Dean. Çok harika bir tür. E, lipstick'im var arkadaşlar. Laui'm de çok güzel büyüyor. Maşallah subhanallah diyelim. Dusty Rose saksısı yapacağım kendime. Bu da şunu koparalım. Hep çiçeğe durmuş. Polydonis. Yamatoren. Bu da çok güzel tür. Ice Pinky. Yine burada Amistar'ım var. Markus'um var. Bu da renklendi birazcık daha. Armstrong göstereceğim size şimdi. Böyle bir güzellik. O kadar büyük ki bu. on beşlik saksıya olur yani. Bu bir kase. Kasenin içine dikmişim bunu. Bu arada saksı alacağım. Ee, şöyle söyleyeyim. on beşlik büyük saksılar ve e, küçük saksılar alacağım. Kare kare alacağım. Hepsini kare alacağım arkadaşlar. E, kare saksıları dikeceğim. Birçoğunu değiştireceğim yani. Bu yeni aldıklarımdan Pansy Cave arkadaşlar. Norwegian Forest. Çok güzel. Echeveria Dick White. Kıvır kıvır bir güzellik bu da. Blackberry. Şey durmuş. Blackberry. Bunun adı değişik bir adı vardı. O yüzden ezberleyemedim. Gargamel arkadaşlar bu da. Görüntüyü şöyle bir genel göstereyim size bir de. Bakın. Çok güzeller. Şu tarafı gösteremedim bile size. Bunlar da çok güzel ama o tarafa ulaşamıyorum arkadaşlar. O kadar zor ki ulaşmak. Orada mesela çok harika türler var. Şöyle kendime yaklaştırayım birazcık. Heart Delight var. Moonstone. Bakın renklen. Little Fairy'm. S P diye aldım bunu. Bu Pink Spot. Linda Sayana X Parva. Şu Desert Rose. Bakın Salmon'a. Görüyor musunuz nasıl güzel renklendi? Silhouette. Şuradaki Noble'ım çok güzel. Yine bu. Burada çok güzel türler var. Bakın. Harika büyüyorlar. Şimdi size bu tarafı göstereceğim. Karnivalım arkadaşlar. Renk ve form diyorum. Bakın. Opalinam.
Burada da arkadaşlar kızım ağlıyor galiba. Videoyu kapatacağım. Ee, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, e, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.